Taksim'i böyle bir köy meydanı havasından çıkaralım abi.
Park yapalım, bir çoluk çombalak orada bir top oynasın lazım ya.
Millet eylem yapacak, bir yere gelecek, bayramı var, anması var.
Milli bayramlarda füze gezdireceğiz abi. <laughs> Kıtalar arası balistik füzeleri gezdireceğim ben orada.
Düşmana korku vereceğim, dosta öpücük göndereceğim.
<laughs> Aynen aynen. Termik santral kurup doğanın anasını ağlatalım. Ben de böyle bacalardan dumanlar çıkmaya başlayınca mutlu olacağım.
Biz abi nereden çıktı bu? Nasıl bir ticari fikir? Yani Yunanistan'ın bu alıp denize şarj edip bir de adamın sınırından mı? Abi o zaman tarımla sanayiyle uğraşmayalım. İstanbul İstatistik Kurumu, İ İ K.
Nasılsınız abi? İYİYİK.
Manipüle edemiyoruz ama herhalde değil mi?
Evet abi, verileri değiştirelim yani.
Manipülasyon yok. Tabii tabii. Mesela ekonomi uçuyor falan. Hani
Abi peki bir de mutsuzluk oranı düşünce hemen yurt dışına kaçmak yerine eylem yapmak, böyle şeyler yok mu? Biz bunların bir ağzını burnunu kıralım, yollayalım.
Taksim Meydanı'na çıkmalarına ben izin vermem. Protesto eden varsa onun amacı başkadır zaten bir kere.
İçlerine birilerini sok, ajan sok.
Yani birbirlerini de ispiyon etsinler isterim ben. Hani böyle derin bir hani korku iklimi yaratalım.